Kaçtan veriyorsun?
Kilosu 35 lira ablacığım.
Elin saf olur mu bu fiyat ya?
Ablacığım ot diye de dağdan bayırdan ben toplamıyorum ki. Hepsinin maliyeti var işte.
Görüyorsun değil mi? Dağdan bayırdan topladığımız ot kıymete bindi. Bak adam gibi bir fiyat ver. Tamam bak sürekli geleceğiz ha, ayağımız alışsın.
Sen merak etme, hallederiz ablacığım. Başka ne lazım? Bak orada kuşburnu var. Şahane.
Bakayım. Bundan da 2 kilo ver.
Tamam abla.
Yarısını da reçel yaparız. Sever misin? Aa ne güzel. Çayı da vitamin deposudur ha. Nezleye, gribe falan çok iyi gelir. Soğuk içtiğin zaman da hararetini alır.
Ablacığım sen galiba bu işlerden anlıyorsun ha?
Anlarım biraz. Çoğu insanın öyle ot diye ezip geçtiği var ya, aslında nelere şifa oluyor. Bütün bunları bana annem öğretti. Ne, nasıl yapılır, nasıl kaynatılır, nasıl kullanılır her şeyi o öğretti. Ben istersen ben de sana öğretirim. Öğreteyim mi? Şimdi ayrık otunun yanına sen bana mısır püskülü de ver. Şundan.
Tamam ablacığım. Beraber mi kaynatacaksınız?
Ha.
Eskiden burada bir abla vardı. Ondan sonra taşındı gitti buradan.
Ha.
O da böyle ayrık otuyla mısır püskülünü karıştırır bir şeyler yapardı. Ondan sonra getirirdi kavanoz kavanoz. Biliyor musun abla be? Prostatta yok satardık ki vallahi.
Ama o ayrık köküyle olur. Mısır püskülü işte pekmezle falan kaynatırsın onu.
Aa, ya ablacığım sen yapıp getirsene buraya. Koyalım satalım.
Olur.
Malzemesi benden, emeği senden ha?
Of. Yaparım canım, neden olmasın, yaparım tabii. Ben yanık merhemi falan da yapabiliyorum eğer istersen. Daha doğrusu bende formül çok.
Ya istemez olur muyum abla? Tabii ki isterim ya. Çoğu insan artık böyle şeylerle uğraşmıyor. Herkes hazır istiyor. Sen yap getir, rafa koyalım. Satıldıkça da paranı alırsın ha?
Görüyor musun, alışverişe diye çıktık. İş sahibi olduk.
Verdikleri faize bak be.
Ver ben taşıyayım istersen.
Ay yok, hafif hayatım. Hadi istersen sen taşı. Ne iyi oldu bak. Belki böyle böyle adım da duyulur. <laughs> Annemle beraber böyle otlarla, şifalı bitkilerle falan uğraşırken hep eczacı olacağım derdim. Annem de doktor olmamı çok isterdi. İşte 2 kere üniversite sınavına girdim. İkisinde de puanım yetmedi. Ondan sonra araya benim annemin hastalığı girdi. Zaman geçti. Ben de ipin ucunu bıraktım. Ama çok isterdim üniversitede okumayı.
Sen liseyi bitirdin mi? Kaça kadar okudun?
İlk öğretimi bitirdim işte o kadar.
Niye devam etmedin?
Edemedim. Mezun olduğum sene annemi kaybettim ben de. Abim de tam evlenmek üzereydi. Çok masrafımız oldu. Evlenince de yengem mandırayı büyütelim dedi. İşçiye para vermeyelim sen de çalış dedi. Sonra da Murat oldu zaten ona baktım. Öyle işte.
Yani yengen engel oldu desene.
Okuldayken derslerim iyiydi ama. Devam edebilseydim bitirirdim. Belki üniversiteye bile giderdim ama olmadı işte.
Aa, yengen gelmiş.
Ne öyle tıkır mıkır sallanıyorsunuz ya? Bir saattir bekliyorum ha.
Daha evden çıkalı bir saat olmadı. Ne o işlerini halledebildin mi?
Hı hı. Aktarı buldunuz mu?
Biz aktar bulduk, biz iş bile bulduk. <laughs>
Aa.
Bizi konuşurken duydu adam.
Dur bir dakika sen. Hayrola Meryem Hanım?
Kız ne güzel anlatıyordun. Anlatsana. Benim işten anladığımı anlayınca hani getirin siparişleri dedi ya.
Ya, ballıymışsın ha.
Ama bakalım hayırlısı.
Ya hadi hayırlısı, bir çay ısmarlarsın artık bize ha.
İstediğin çay olsun.
Ay hava çok güzel, hiç eve gitmek istemiyorum. Oyalanalım mı biraz? Sahilde bir kafede falan otururuz.
Abim bekler.
Aman beklesin, işi ne onun? Yine eve gideceğiz, bir sürü iş.
Sen ister misin Fatmagül?
Hadi sahilde kafeler var, orada otururuz.
Ben gelirken yolda bir lokmacı gördüm.
Bak güzel fikir. Hadi gidelim.
Ne o kız, lokma mokma? Aşeriyor musun yoksa?
Kızla uğraşma.
Ya, şaka yaptım.
Öyle şaka olmaz. Bir daha yap.
Aman tamam yapmam hadi. Ay 40 yılda bir isabetli bir şey söyledin ha Fatmagül. İyi gitti sıcak sıcak.
Ama kıtırı kıvamı da yerinde.
Aa bak bak nasıl yiyor. Kız atlı koşturmuyor arkandan. Nefes al azıcık.
Afiyet olsun yavrum. Hadi ye ye.
Ya ne dedim ki ben şimdi? Midesine oturacak diye. Allah Allah, bunun bu küsme huyu yok mu? Kız yesene.
Sen böyle lokmalarını sayarken nasıl yesin kız?
1, 2, 3. İnada bak inada. Nasıl tutuyor kendini gülmemek için. Bu küçükken de hep böyleydi yani suratsız. Böyle cılız çirkin bir şeydi. Böyle uzatırdı suratını böyle. Bak bak aynı böyle.
Bu kadar güzel bir kızın küçükken çirkin olduğuna inanmam ben.
İster inan ister inanma öyleydi. Böyle cılız dal gibi bir şeydi. Kemikleri sayılırdı. Bir de mızmız dakika başı hastalanır. Ay, beslenip serpilecek diye az uğraşmadım ben bununla. Neler çektim ben bunu büyütene kadar bir bilsen sen.
Ay çok güzel maşallah.
Sağ ol.
Aa, iltifatı duyunca da nasıl gülüyor. Bak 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 bak.
Aa, ne iltifatı ayol, ben gerçekleri söylüyorum yani. Kız güzel işte, kim mi inkar edebilir?
Aman Rahmi.
Merak etti tabii.
Efendim Rahmi.
Heh. Mukaddes neredesiniz ya? Çok merak ettim.
Ah Rahmi sorma başımıza geleni.
Ne oldu?
Ay biz kaybolduk.
Kayıp mı oldunuz? Nasıl kayboldunuz? Nasıl?
Kaybolduk, dönemiyoruz eve.
Kes şunu yeter.
Neredesiniz? Ben geleyim alayım sizi.
Nerede olduğumuzu bilsek kaybolduk der miyim? Şaşkın.
Ya yapma, korkutma adamı işte.
Doğru ya. Hay Allah. Peki yok mu kimse? Birine sorun. Ben geleyim alayım sizi.
Ha, oldu, bir postada seni ararız artık.
Ver şunu bana tamam.
Tamam tamam, şaka yaptım Rahmi'ciğim.
Ha. Mukaddes ödüm patlattın ya. Çok korktum.
Hadi lokma yiyip geleceğiz eve.
Yiyin yiyin. Afiyet olsun, afiyet olsun. Yok ben merak ettim de ondan aradım.
Kerim geldi mi?
Yok gelmedi daha.
İyi hadi kapat, çok yazmasın. Geleceğiz birazdan.
Tamam tamam. Dikkatli gelin ama kaybolmayın falan, tamam mı?
Tamam tamam. Ah safım ya. Ah safım ah ya. İstanbul'a geldiğinden beri kaybolma fobisi var onun.
Ya eve de lokma alalım ha.
Al al, Murat da sever.
Kerim.
Bunun zeytinyağısını pişirirsin. Köftenin yanına da bir pilav yap.
Fatmagül. Gel bak kıvamını göstereceğim sana. Böyle ağırlaştıktan sonra 5 dakika daha pişireceksin, altını kapatacaksın. Bu da aynı şekilde.
Ne o kız? Sen de mi şifacılığa heves ettin?
Yavaş yavaş öğretiyorum işte.
Aman hiç uğraşma. Mandırada iş üretirken kanımı kuruttu bu benim.
Sen bana bir şey öğretmedin, çalıştırdın.
Baka baka öğrendim hep kendi çabamla.
Vallahi helal olsun ebenine sana ha. Sayende bizimki bir açıldı pir açıldı. Şuna bak, o pabuç kadar dil çıktı yine meydana.
Kız kendini savunuyor, ne yapsın? Hem çocuğu okutmamış, çalıştırmışsın hem de laf ediyorsun ha.
Aa, bir de beni mi çekiştiriyor sana? Biz orada kendimizi zor geçindiriyorduk be. Nasıl yollayacaktım ben okula onu?
Fatmagül, kızım geç kalmış sayılmazsın. İstersen liseyi dışarıdan bitirebilirsin.
Yok artık.
Kesene bereket ebenine. Çok güzelmiş lokma.
Aa, beğendin mi? Murat da yedi mi?
Yedi yedi bitirdi hepsini.
Üzerine tatlı dökmüşsün.
Aa, çıkarayım o zaman ben bunu.
Ha sen çıkar da ben makineye atıveririm onu, sen merak etme.
Zahmet olacak.
Ne olacak canım, elime mi yapışacak? Ha ne diyordum? Ha Fatmagül, dışarıdan lise okumak ister misin?
Aa, çıkarma şimdi yeni icat sende.
İster misin?
İsterim tabii.
Ha.
Oldu olacak bir de arkasından üniversiteye git bari.
Gitse var ya çok güzel okur benim kardeşim, çok güzel. Çok akıllıdır Fatmagül, çok akıllı.
Sana göre akıllı tabii Rahmi. Bulandırma sen de onun kafasını. Boş hayallerin peşinde koşmasın bir de.
Ya niye hayal olsun ki? Ha? Hem sen ne karışıyorsun? İster okur ister okumaz.
Evli barklı kadının nesine? Sokma kafasına böyle şeyler. Otursun oturduğu yerde.
Evli olması okumasına engel değil.
E yarın öbür gün çocuk olduğunda ne olacak? Ders mi çalışacak, çocuğa mı bakacak?
Nasıl oluyor bu liseyi dışarıdan bitirmek?
Ben bilmiyorum tam olarak ama araştırırız.
Öğrenelim.
Öğrenelim, öğrenelim. Evli olması engel değil dedi ebenine. Var ya bir gitse çok güzel başarır Mukaddes, başarır.
Madem evli olmak engel değil, ben de okurum. Ben de lise diploması alacağım.
Al al sen de al.
E tabii. İşten güçten anlayan benim asıl. Bana lazım o lise diploması.
Herkese lazım. Ya herkese.
E iyi ya. Yarın öbür gün bir işin ucundan tuttuğumda kendimi eksik hissetmem işte ben de.
Bak ne kadar doğru söyledin. O yüzden sen Fatmagül'e de engel olma.
E tamam, bak bakalım ne oluyor. Nereye müracaat edeceğiz? Bir araştır bakalım sen de.
Araştırın vallahi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.